Günaydın, günaydın, günaydın. Hayatın tümü bize kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bize kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın bütünü bize kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın coşkusu, neşesi, kolaylığı, ihtişamı bize katlanarak, aynı bumerang gibi kolaylıkla aksın inşallah güzel ruhlar. Evet, bu muhteşem hafta sonunun hediyesi bize nedir? Bu muhteşem hafta sonunun hediyesi bize nedir? Ee, farkındalıklarınız için harikasınız. Ebrar'cığım sen de öyle. Hmm. Çünkü eğer bir şeyi değiştirmek istiyorsak ilk önce algılarımızın açık olması gerekiyor. Algıladığımız şeyi farkına varırız. Burada e, anlamaya çalışmayın. Sadece farkındalık. Çünkü evren size o kadar güzel pat pat cevaplarını verir ki, İşte farkındalıklı olduğunuz zaman o pencereden o olasılıkları görürsünüz. İyi veya kötü hiç fark etmez. Hepsini alıp kabul edip geçirgen olduğunuzda işte hayat gerçekten de size muhteşem bir şekilde akar. Şimdi gruba babadan özgürleştirmeye koydum Telegram'a. Benim sizden istediğim aynı Perşembe akşamı buluştuğumuz gibi lütfen ve lütfen asılın o kağıtlara. Asılın. Burada hayatınızı dönüştürecek kilit nokta odur. Bütün yapılan çalışmalar sırf özgürleşmek içindir. İnsanın tekamül yolculuğunda tek amacı vardır: özgür olmak, özgür bir ruh olmak ve tekamülünü tamamlamak. Burada vereceğiniz sınavlar hayatınız boyunca, eğer bu linyede giderseniz artık size sınav değil, eğlenceye, neşeye, artık o zorundalık alanlarını bıraktığınızdan o oluşturduğunuz güç alanlarının farklı yönde güç akışına, sadece gücü kullandığınız zaman yaratım gücünü kullanmaya çalışırsınız ve başlarsınız. Ve bu o kadar kolay olur ki bir bakmışsınız ki size herkes bu yaratım gücünde katkı olmuş. Aynı zorundalık alanlarında katkı oldukları gibi. İşte bu alanları değiştirdiğimizde baktığınız zaman yaşam değer çarkınızda çok şey değişecek. O yüzden e, pazartesi akşamına kadar tüm güzel ruhlardan kalan ödevlerinin yapılması artık biliyorsunuz bu size kalmış. Burası çünkü bir yaratım atölyesi. Burası tamir atölyesi. Burada ne kırıklarınız varsa bırakın gitsin. Bırakın gitsin. Bırakın aksın enerji. Bırakın değişsin, dönüşsün. Ve bunu yapabilecek sizlersiniz. Ben size sadece burada yolculuk yaptırıyorum. Ha, bu yolculuktan sevgiyle de ayrılabilirsiniz. Burada herhangi bir problem yok. O yüzden her gün, her gün, her gün Burada e, günlük şükürlerinizi sesli, videolu, ne yaşıyorsanız gün içinde, aynı Ebrar'ın paylaştığı gibi ne yaşıyorsanız mümkün olduğu kadar artık yazıyla da değil, seslenerek sesinizin, ondan sonra bize attığınız kayıtları lütfen dinleyin. Bakalım sesiniz size evrene nasıl yansıyor? Evrende seslenişiniz nasıl oluyor? Çünkü ses frekansı en güçlü frekanslardan biridir. Sesinizi kullanın. Allah-u Teala size sesinizi boşu boşuna vermedi. Susun diye değil. Evrende değiştirip dönüştürün diye. Kelimelerin gizli hazinesini biliyorsunuz. Evet. Bakın bakalım bugün bilmediğiniz hangi muhteşem varlıksınız? Bugün siz ve bedeniniz hangi muhteşem maceraları birlikte yaşayacaksınız? Evrenin sihrinden, hayatın her anını yeni bir kutlama gibi yaşamak için size şimdi ne gerekir? Hangi bilinç? Hangi olasılık? Hangi seçim? Hangi enerji? Hangi alan? Bu dört güçlü soruyu hangileri sorduğunuzda ve kenara çekildiğinizde işte o hangiler size çocuk merakında muhakkak cevapları gelecektir. Burada neyi olmaya gönüllü olursanız, bakın evrenin sihri bu. Neyi olmaya gönüllü olursanız o dinamikleri, o realiteye, evreni, sistemi size gönderir. Emret komutanım. Ne kadar mucizevi bir şey değil mi? Burada sizin yapacağınız tek şey o enerjiyi hissedip değiştirip dönüştürmek. İptal. İptal. İlk önce bu kime ait? Biliyorsunuz artık. Siz, siz değilsiniz. Siz gerçekleştirdiğinizde, özgürleşme yaptığınızda, anneden babadan özgürleşme yaptığınızda o bütün sarmallar, o bütün değişimler sizi gerçeğinize götürecek. Ondan sonra size hayatınızda belki hiç göz önünde bulundurmadığınız gerçek mucizenizi açığa çıkartacak. Haydi grup. Şükürlerle başlayan bir gün. Daha sonra anneden babadan bol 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 özgürleştirme. Daha sonra e, yaptığınız proseslerde sıfırlandığınız zaman annenize babanıza mektup yazın bakalım. Lütfen mektupta bütün hislerinizi, bütün duygularınızı, orada yazarkenki evrelerinizi, orada yazarkenki bunalımlarınızı, buhranlarınızı veya size ne kattıysa Mektup, bunu saklıyorsunuz. Göreceksiniz ki o mektup eğer çalışmayı e, çok güzel bir şekilde tamamlarsanız o zaman size yakma fırsatını vereceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Bakalım bugün siz hangi hediye olabilirsiniz? Evrene seslenin ve evrenin enerjisini çekin. Bol bol çekin. Bolluğunu çekin, bereketini çekin, aşkını çekin, e, ihtişamını çekin, neşesini çekin, kolaylığını çekin. Çünkü siz bu üç şık için buradasınız. Bunu başardığınızda işte özgürleşirsiniz. Haydi bakalım. Hayatın tümü bize kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bize kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bize kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. E bundan da daha iyi nasıl olur? Daha başka neler mümkün? Hepinizi çok seviyorum. Musmutlu, içinizi sevgiyle doğuracak, sizi sevgiyi tattıracak, neşeyi tattıracak insanlar kalbinizde olsun. Sevgiyle ve aşkla.